Rize'de Görkemli Düğün, Ayşegül ile Fatih Mutluluğa Evet Dedi. Haber Yavuz Günay. Rize Artvin Havalimanı personeli Ayşegül Özkan ile turizmci esnaf Fatih Berberoğlu, unutulmaz bir düğünle hayatlarını birleştirdi. Bölgenin en seçkin davetlerinden biri olarak öne çıkan düğün, siyasilerden sivil toplum temsilcilerine, iş insanlarından kalabalık davetli topluluğuna kadar geniş katılımla gerçekleşti. Karadeniz kültürünün en coşkulu ezgilerinin hissedildiği gecede, kemençe ve tulum eşliğinde horonlar oynandı, davetliler doyasıya eğlendi. Neşeli anlara sahne olan düğünde, salonu dolduran kalabalığın coşkusu gece boyunca sürdü. Berberoğlu ve Özkan aileleri, bu özel günlerinde yanlarında olan tüm dostlarına teşekkür ederek mutluluklarını paylaştı. Genç çift ise alkışlar arasında dans ederek salondaki sevgi seline karşılık verdi.
Ez du mefulim, hele sen bir evet de, aşkı görsünler. Boştur tabancam, yok.
Çamlıhemşin takip et, bölgemizden haberdar ol. Çamlıhemşin Takip.